Herkese merhaba, Maide'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çiğ börek yapıyoruz. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Malzemelerim: 3 su bardağı un, 200 gram dana kıyma, yarım çay bardağı kadar su. Bunu iç harcımız için kullanacağız. 1 bardak su hamurumuz için, 1 adet küçük boy rendelenmiş soğan ve 1,5 tatlı kaşığı tuz. Önce hamurumuzu yaparak başlıyoruz. Hamur için 1 tatlı kaşığı kadar tuzu unumuzun içerisine koyup her tarafını karıştırıyoruz eşit yayılması için. Daha sonra içerisine 1 bardak suyumuzu ekliyoruz. Biraz kıvamı sert bir hamur olacak bu. Kullandığınız una göre koyacağınız su miktarı da değişecektir. Hamurumuzu yoğurduk. Şimdi toparlamak için şöyle tezgaha alıyorum. Sert bir kıvamı olacak. Şöyle her tarafını toparlıyorum. Hamurum hazır. Şimdi dinlenmesi için bir 10-15 dakika kenara alıp iç harcımı hazırlayacağım. İç harcımız için içerisine rendelenmiş bir adet küçük boy soğan, yarım çay bardağı kadar da suyumuzu ekliyoruz. Her tarafını güzelce yediriyoruz. Su eklememizin nedeni böreklerimiz kızarırken kıymanın tek bir yerde toplanmamasını sağlamak, her yerine dağılmasını sağlamak. O yüzden sulu bir harç olacak. Yarım tatlı kaşığı kadar tuzumuzu ekledik. Her tarafını güzelce yediriyoruz ve iç harcımız hazır. Hamurumuzu şöyle küçük bezelere ayırıyoruz. 4 parça olacak şekilde. Elimizle kenarlarını biraz düzeltiyoruz. Oklava yardımıyla ince bir şekilde açıyoruz. Sert bir hamur olduğu için un döküp de açmamıza gerek olmayacak zaten. Un kullanmadığımız için oklavaya dolayarak açmıyorum. Bu şekilde tezgahta yavaş yavaş açıyorum. İstediğimiz inceliğe ulaştı. Şimdi içerisine kıymamızı yerleştiriyoruz. Böyle üzerine doğru kapatıyoruz. Elimizle kenarlarını bastırıyoruz. Bir bıçak yardımıyla kenarındaki fazlalıkları alıyoruz. Bir çatal yardımıyla kenarlarını bu şekilde pişerken açılmaması için güzelce bastırıyoruz. Bütün hamurlarımızı bu şekilde açıyoruz. Böreklerim hazır. Şimdi kızartma aşamasına geçebiliriz. Ocağımın altını açtım. Yağımın ısınmasını bekliyorum. Hamurumuzu tavamızın içerisine yerleştiriyoruz. 5 dakika kadar her tarafının kızarmasını bekliyoruz. Alt tarafı kızardı. Şimdi üst tarafını çevirdim. Aynen bu şekilde altın sarısı olacak şekilde kızartıyorum. Hamurumuz kızardı. Kalan diğer hamurlarımı da bu şekilde kızartıyoruz. Böreklerimiz hazır. Afiyet olsun.